I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through.
Herkese merhaba, ben Gülşah Ayyıldız, Dikiş kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bu üzerimde görmüş olduğunuz yarasa kol bluzu diktim. Bu şekilde görünüyor. Şöyle. Ve çok beğendim. Kumaşını da kumaş fırsatından aldım. Sadece 1 metreye bu kumaş, yani bu bluz çıktı. Size de tavsiye ederim. Nasıl diktiğimi biraz sonra videoda paylaşıyorum sevgili arkadaşlar. Eğer beğenirseniz, faydalı olursa beğenmeyi ve videoların devamı için de abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Fikirlerinizi ve yorumlarınızı aşağıdaki yorumlar bölümünden bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Güler Arka'nın 84. Kalıp dergisinin 10. sayfasından dikiyorum. Bu arka parça. Bu ön parça. Şimdi bunları kesiyorum. Bu arka beden, arka bedenin arka ortası tam kumaşın kenarına denk gelmişti. İğneledim, şimdi dikiyorum. Bu arka beden, arka bedenin arka ortasını diktim. Böyle görünüyor. Şimdi yüzü yüzüne bakacak bir şekilde arka ve ön bedeni birbirine önce omuzlardan birbirine iğneliyorum. Daha sonra kol uçlarından birbirine iğneliyorum. Daha sonra komple koldan omuza kadar olan kısmı diğer tarafında aynı şekilde iğneleyip dikiyorum. Omuzları ve yanları iğneledim. Şimdi bu iğnelediğim yerlerden dikiyorum. Diktim, böyle görünüyor. Şimdi yaka pervazı, kollar ve bel kısmı kaldı. İlk önce yaka pervazını dikiyorum. Bu yaka pervazı, ön ve arka yaka pervazını ayrı ayrı kestim. Şimdi omuzlardan dikiyorum. Bu iğnelediğim omuzlardan dikiyorum. Diktim, telaladım, böyle görünüyor. Şimdi bedene birleştiriyorum. Yakayı bedene böyle iğneledim. Şimdi bu iğnelediğim yerlerden dikiyorum. Diktim, çıtları attım, geri kıvırdım. Şimdi yeniden iğneledim. Geri dönmemesi için yakanın. Tekrar bu iğnelediğim yerlerden dikiyorum. Yakanın son hali bu. Sıra geldi kol manşetlerine. Bunlar manşetler. Şimdi bu iğnelediğim yerlerden dikiyorum. Şimdi manşeti diktim. Ters tersine bakacak bir şekilde kıvırıyorum. Dikişi dikişe denk getirip böyle iğneliyorum. Şimdi diğer yerleri de bu şekilde iğneliyorum. Sonra da iğnelediğim yerlerden diğer kola birleştireceğim. Onu da nasıl yapacağımı birazdan göstereceğim.
Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love.
Şimdi bu bedenin kolu, burası kolun üst kısmı ve manşetin dikişini kolun alt kısmına getirerek iğneliyorum. Çepeçevre iğneleyip o iğnelediğim yerlerden de dikiyorum.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love.
Diğer kolu da aynı şekilde yapıyorum.
My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look.
Kolumun son hali bu. Sıra geldi bele. Kolu 5 santim olarak ölçtüm. 2 kere kıvırdım ve iğneledim. İğnelediğim yerlerden dikiyorum. Bluzum artık giyilmeye hazır.